En güzel günlerimin üç melun adamı var. Ben sokakta rastlasam bile tanımıyım diye en güzel günlerimin bu üç melun adamını yer yer tırnaklarımla kasıdım hatıralarımın camını. En güzel günlerimin üç melun adamı var. Biri sensin, biri o, biri ötekisi, düşmanımdır ikisi. Sana gelince ...gelince... ...yazıyorsun. Okuyorum. Kanlı bıçaklı düşmanım bile olsa... ...insanın bu rütbe alçalabilmesinden... ...korkuyorum. Ne yazık. Ne kadar beraber geçmiş günlerimiz var. Senin... ...ve benim en güzel günlerimiz... ...kalbimin kanıyla götüreceğim ebediyete ben o günleri... o günleri satıyor günde on kağıt bir çift Rugan papuç sıcak bir döşek ve 300 papellik rahat için hoşu sözsun en güzel günlerimin üç melun adamı var. Biri sensin. Biri o. Biri ötekisi. Kanlı bıçaklı Çok düşmanımdır ikisi. Sana gelince... Çok özledim seni. Düşman bile değiliz. 20 yılda çok değişmemişsin avukat bey. Tuttuğun taraf dışında. Müvekkilim elden vermemi istedi size bunları. O kahvaltıya gittiği kafeden. O sinemadan arkadaşıyla. Ha bir şey yapmış orada. Arkadaşıyla kavga etmiş. O oturma odasından. Artık dışarıdan o kadar oluyor. Ha, o da... O da sizin anlayacağınız gibi. Avukat Bey. Doğru tarafta olduğuna emin misin? <laughs> ha? Müvekkilim bir şey sormamı istedi aslında size. Nasıl bir his? Sevdikleriniz elinizden bir bir giderken biz fani insanlarınkine benziyor mu? Her şeyi bilen, her şeye muktedir. Ramiz dayının çaresizliği. Yok, hayır. Bana değil. Vakti gelince müvekkilime dersiniz. Vakti gelince sana da derim. Vaktin ne zaman geleceğini bilmemek nasıl bir his dayı?